Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada birazcık nanemiz vardı. Ben bunu çapaladım, nanelik yaptım. Şimdi onları biçeceğim. Çok güzeller, mis gibi kokuyorlar. Nanelerin kokusu uzun süre durmuyor. 1-2 sene içerisinde kokusu azalıyor. Bir sürü nanemiz çıktı. Şu diplerindeki siyah sararmış kötü yapraklarını alacağım. Ölü yapraklarını temizleyeceğiz. Biz kendi yaptığımız nanemizin kokusu mis gibi oluyor. Çok güzel bir nane oluyor. Nanemizi yabani otlarından ve sararmış yapraklarından temizledik. Bol suyla en az 3-4 su yıkayacağız. Şimdi onları soğur bezi sererek üzerine seriyorum. Kurudukları ortam güneş görmeyen havada bir ortam olması lazım. Ben naneleri yıkayıp kuruttuktan sonra yapraklarını ayıklamadan dallarıyla beraber kurutuyorum. Çünkü yeşil yapraklar dalından sıyırması biraz daha zahmetli oluyor ve aynı zamanda insanın da elini boyuyor. Kuruttuktan sonra yaparsak çok pratik oluyor. İstediğiniz yöntemle de yapabilirsiniz. Nanelerimiz 4-5 gün gibi bir zamanda çok güzel kurudular. Ben bunları yapraklarını saplarından ayıracağım. Ondan sonra da elimle ufalama işlemine geçeceğim. Yaprakları saplı olarak kuruttum. Sıyırması çok kolay ve pratik oluyor. Çok da zaman almıyor. Hemen şöyle çöp oluyor. İsterseniz bu naneleri yıkadıktan sonra önce de yapraklarını sıyırıp yaprak olarak da kurutabilirsiniz. Bütün nanelerimin çöplerini 5 dakika gibi bir sürede temizledim. Böyle çöpler çıktı. Bu naneleri elimle ufalayacağım ve bunları toz haline getireceğim. Çok da kolay ovalanıyorlar. Şu anda etrafımı mis gibi de bir koku sardı. Güneş bunun rengini açar. Bu güzel yeşilliğini vermez. Şu anda balkonda ovalıyorum. Her yer aydınlık olduğu için rengi biraz açık çıkıyor. O kadar güzel bir renk ki. Şu anda kamera çok net göstermiyor. Çok tatlı bir yeşil. Bunları biraz daha incelteceğim. Ovalanınca onların içlerinden ince çöplerini de seçerek alıyorum.
Hava almayan bir kaba koyarsak hiç kokusunu kaybetmiyor. En az 2 sene rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu kadar çöpü çıktı. Bunu 5 dakika gibi bir sürede temizledim. Nanelerimizi leğenimize aldım. Kevgirden daha kolay ve daha rahat geçmeler için. Biraz da burada ovalamak istiyorum. Altını da göstermek istiyorum. Tam kına renginde yemyeşil yaprağın damarları bunlar. Bunları içine koymuyorum. Kevgirden geçirdiğim nanelerimi üzerinde nemlilik varsa gitmesi için tepsime alacağım. Daha kuru olması açısından 2 günde böylece kurumasını bekleyeceğim. Bir püf noktası vermek istiyorum. Çok fazla naneniz varsa sapıyla kurutursanız hepsini ovalamayın. O halde hiç özelliğini kaybetmeden, kokusu da gitmeden bez, kese olur, torba olur. Ona koyarak da ihtiyacınız olduğunda ovalayabilirsiniz. Arkadaşlar, ovaladıktan sonra hafif nemlilik varsa onların da gitmesi için 2 gündür tepside beklettiğim nanelerimi şöyle cam kavanozlara koyuyorum. Taze saklanması için hava almaması gerekiyor. Sıfır kapak kullanarak güneş görmeyen bir yerde en az 2 sene özelliğini kaybetmeden kullanabiliriz. Nanemin şu halini de görmenizi istedim. 2 kavanoz nanem oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Size de kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.